Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Ali, görmüş olduğunuz gibi kaynanamdan cin biberi mi getirdi Ali?
Şimdi biber getirdim Hatice Hanım sana.
Tamam, teşekkür ettik.
Şu gülün dibinde doldurayım şöyle.
İyi.
Şöyle taşlarını da ayıtlayayım şuraya ki. Tamam mı?
Tamam. Olur. Niye olmasın? Neden olmasın Ali?
Şöyle güzelce, tamam mı?
Pek bekleme la dibine onun.
Yok yok, onu birazdan çökerir su. Şu toprağı da şöyle, toprağını beğenmedim yani.
Hemen puruştu vallahi sıcaktan.
Tamam. Şimdi sen bana göster, tamam mı Hatice Hanım?
Ben ne göstereceğim kendin dik işte, bana ne diyorsun? Şöyle sıra sıra dik, şöyle şöyle sık sık gene. Bak aç bir.
Dur bir önce bir düzenleyeyim ki. Ha gerçi düzenler ki.
Düzenli bir şey olmaz.
Bir taraf bayır oluyor, bir taraf şey oluyor.
Ne yap biliyor musun?
Sık dikeceğim biber.
Sık sık cin biberi ya. Şu onları şey yapma, onları bir.
Bu ne?
Onları ben gettim ya, o gene elleme bir. Dursun onlar hele. Onları kıyılara dikevi.
Hatice Hanım, bunları ben şöyle gölgeye koyayım da sen.
Golgeye koy sen. Puruşmasın. Sen şimdi cansız gene hemen gidiyor la.
Yok yok, yetmiyor. O peçeteyi ısladım ben şöyle.
Isladın mı?
Ehe.
Anam ufak geneymiş. O pek güzel tutar. İyi olur.
Tutar mı? İyi bak bir sürü.
Fazla derine şey yapma. Bay. Anam cansız hemen boynunu büküyor öyle Ali.
Öyle olur. Sık dikiyorum biraz.
He he, sık olsun. Dibine de azıcık sonra şey getiririm.
Arkadaşlar bu cin biberi
Kemre getiririm.
tutarsa tutar.
Hemen gitmiş yazık garibim may.
Değil mi?
He, dallarını bükmüş.
Bunlar dallanır geri hemen. İki iki dikeyim mi?
Yok canım, niye iki iki dikersin Ali? Sen de bir iş yaparken yani yaptığın işini doğru yap, baylı yapacaksın. Yapmasan ben dikerim.
Allah Allah. Arkadaşlar.
İki iki biber mi olur? Ecik beri o kadar da demedik. Ha?
Şöyle tamam. Şöyle dikiyorum.
He he ecik. O kadar da koku sık dedik de o kadar olmaz. Yine de büyüyorlar.
Hah.
3 tane olsun. Ha, bir orada bir de orada kıyıda. Şu poşeti de rüzgar atmasın. Ağır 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 güzelce ne. O ne ses onu dinledim. Kuk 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 kuk.
Kuruşu.
Kuk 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 iyi ya.
Evet.
Dibine ecik ecik şöyle ataydın suyu ha. Diktiklerin akardı. Bir taraftan.
Dur az daha ilerleyeyim de. Şunun dibine de dikeyim.
Heh, bir de oraya.
Ha.
Bir şey olmaz o. Daha bu tutuyum mutuyum diye işte hani.
Cansız geneymiş. Erik derine kom Ali. Derine kom. Şeylerin derine kom. Rüzgar şey yapmasın.
Boylarını mı?
He he kom, bir şey olmaz.
Tamam.
Heh. Firin oraya. Ağır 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 ağır. Güne hava kızdırıyor arkadaşlar. 3 gün yağışlı diye. Kurban olduğum Rabbim. Yağmurumuzu, bereketimizi ver Ali. Yağmıyor yağmıyor derken yağmur yağdı, bahçemizin yüzü güldü.
Bol bol yağdı.
2 gündür bahçeyi de, biberleri de sulamıyorum. Yağmur suluyor Rabbim. Ha, şimdi onu dibine güzelce ne
Hepsi tutar bunlar.
tutar tutar, aynen öyle. Ondan şey yeşil mi ki acaba?
Bu cin biberi.
Yok yok, top mu ki yeşil mi ki diyorum.
Her seneki biberi var ya.
Tamam, uzun biber o zaman. Arkadaşlar bir top biber var, bir de dediğim gibi uzun.
Buradan arkadaşlar hem otunu çöpünü alırken kolay oluyor. Hem de toplarken de hemen şöyle.
Artanı kalsın bir yere şey yaparım yine de.
Tamam.
Sokarız, bir şey olmaz. Çamursuz şuradan hemen. Hiç şimdi hemen can suyunu veririm dibine. Ali. Kırmızı güller ne güzel açmış ha. Kırmızı kırmızı arkadaşlar. Sarı çiçekler, kırmızı güller. Güneşimiz.
Hatice Hanım şunun birisi buruşmuş, ikisini bir dikiyor.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam tamam. Kum ora. Şu burada inşaat yaptıydık ya.
Bu güzel olur. Bu güzel olur.
Olmasaydı maydanozumuz olmazdı arkadaşlar. Maydanoza bak. Aha, senin dediğin şu. Şimdi gözüm gördü. Ali diyor ki maydanoza benzeyen şöyle arkadaşlar. Ot. Ben onu maydanoz diye yerdim vallahi. O da değişik bir otmuş Ali. Sen dike gör, ben açayım mı suyu?
Tamam aç. Şu tarafa bize diyeyim hemen top.
Burada da seyrek bitenleri fidalıyorum şöyle.
Yaprağında toprak kalmasın. Bak şöyle kaldığı zaman Hatice böcek olur böcek.
Efendim.
Şöyle topraklarını döküyor, tamam mı? Bak şöyle.
Şunları diktim baksana şu kıyıları.
İyi yapmışsın ama sula.
Şöyle dibine şimdi hortumla az az can suyunu vereceğim.
Yapraklarını şey yapma.
Bunda biraz arkadaşlar şuraları kurur ama alttan geri salar.
Hepsi tutar onlar.
He, geri tutar. Bir şey olmaz. Onlara şimdi ben can suyunu vereceğim. Filiz gelmiş buraya. Ebe burada. Baktı da gitti şuradan.
Hepsi pek güzel olmuş arkadaşlar.
Evet güzel.
Hatice Hanım'ın eline koluna sağlık.
Şöyle dediğim güzelce ne? Uğraşmasam olmuyor arkadaşlar. Ben bunların dibine şimdi diktiklerim Ali su vereceğim.
Tamam Hatice. Arkadaşlar ot alıyoruz, çöp alıyoruz derken Hatice Hanım burada çiçeklerimizin otlarını almış birazını.
Bakayım. Aldım. Şu üç ya bak Ali. Şu üç.
Görüyor musun? Bak şu üç. Şurada yok mesela. Şunu tekini hemen şuradan şöyle alıyorum.
Tamam al.
Buraya şöyle arkadaşlar. Şöyle hemen bunu şöyle salatalık tutuyor mu?
Taşları da kenar al.
Tutuyor. Hepsi de ne olursa tutar. Şimdi ben bunlara güzel güzel can suyu vereceğim birazdan. Şöyle diplerini de açıyorum ki yağmur yağarsa iki tane de burada var. Şöyle bunları seyrek seyrek olsun şöyle kol atsın ha yaprağı.
He.
Şöyle suyunu vereyim güzelce. Şimdi yok şuna doğru kol atsın.
Pek bayıra yakın dikme. Su alamaz.
Boş ya. Şimdi hangisini diktiğimi de bilemem ha.
Evet, hepsine de tutman lazım. Aç suyu sulansın.
Sulansın bir şey olmaz. Yok şuraları seyredeceğim azıcık. Şunları. Otunu çöpünü de alayım da. Otunu almasak olmaz hani. Şurada kaç tane? Şunları
Başka yerlere fidele.
başka yere değil.
Ha, kayısının dibine fidele.
Nereye?
Domates olmaz orada. Salatalık daha güzel olur. Pırasanın içinde ne?
Bakalım işte ne olursa şansıma. Bahçeyi gezdin mi arkadaşlar abi? Kazdığımız yerleri.
Bahçeyi mi?
He bak gel.
Arkadaşlar her tarafı çapaladık.
Gezeyim.
Bayağı bir iş yaptık.
Gezeyim.
Bu arada Hatice'nin karabaklaları. Karabaklalar çiçek açmış arkadaşlar.
Vallahi işte.
Bir dahaki geldiğimizde herhalde yeriz diye düşünüyorum. Buraları hep çapaladı Hatice Hanım. Karabaklalarda hep çiçek var arkadaşlar. Nasip olursa yeriz inşallah Hatice Hanım'la.
Nasıl kısmet her şeye. Hala güzel. Bunlar da daha yeni bitmiş bak hala.
Neyler?
Aha şuralar. Demek ki orası biraz gölge ya.
Evet, diplerini be geçme. Leylek gibi çıkarma.
Eşmiyor hani.
Tamam.
Şunları diyeyim bak. Yeni yeni bitmiş bak.
Evet, onlar yeni yeni bitmiş.
Şunları da şöyle. Şu domatesi şuradan yok edeyim.
Bezelyelerin de tekleme çiçek açmaya başlamış.
Bezelyeler mi? Bezelyeler.
He, açmış arkadaşlar oralarda şöyle uçlarında.
Beyaz beyaz açmış aynı.
Hı hı.
Döle binecek arkadaşlar. Haylan ara. Tam şey zaman. Arkadaşlar. Bir şeyler yemiş bak ballarını görüyor musun?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sana göre afiyet olsun. <laughs> Arkadaşlar Ali'ye göre afiyet. Bana göre vallahi öyle de.
Sana göre öyle değil, değil mi?
Sana bakma sen hepsine afiyet diyor.
Hatice Hanım üst taraflarını alıyor, kesiyor. Tekrar yeniden böyle görmüş olduğunuz gibi geçen göstermiştim arkadaşlar başka bir videomuzda. Soğanlar da aynı şekilde. Armudumuz boya verdi gidiyor maşallah. Boyumu geçti şu anda. Bu sene tam şuradan arkadaşlar uzadığı yer.
40 santim falan uzamış. Burada da küçük küçük minik minik armutlarımız var.
Ya hadi.
Arkadaşlar fideleri seyretti. Şu anda can suyunu veriyor Hatice Hanım.
Şöyle geçsin mi ki acaba? Salatalık suyu sever Ali.
He, bence öyle bırak dolarak gitsin sona kadar.
Salatalık suyu seviyor zaten.
He.
Varsın sularsın o zaman.
Tamam mı? Yavaş yavaş. Hatta biraz fazla aç ki tez insin ona doğru.
Yok kullanır.
Köllenir mi?
Yok olmaz öyle Ali. Şuraya da bir tane de şuraya koyayım. Şuraya şuna şuraya gelirsin.
Fazla da düzenleyeni bozma. Elleme.
Geçsin. Hem böyle değil büyük.